Allah'ım kulağımın şerrinden, kulağımın kötü şeyler duymasından yani, şer işlere bulaşmasından, gözümün şerrinden, gözümün yanlış şeylere kaymasından, hakkı olmayan şeylere bakmaya gayret etmesinden, dilimin şerrinden, dilimin haram üretmesinden, efendim yalana yalan ifade etmesinden, küfürlü sözler ifade etmesinden, şirke bulaşmasından tabii ki Allah'a sığınacağız. Kalbimin şerrinden, kalbimin kötü şeylere meyletmesinden, kötülerle haşir neşir olmasından, kötü tercihler yapmasından, kötü şeyleri rahat işleyebiliyor hale gelmesinden, kalbimin şerrinden, nefsimin şerrinden. Nefis herkeste var. Nefsi helal yönden tatmin etme imkanı olduğu gibi haram yönden de nefsi tatmin etme imkanı var. Önünüzde iki kapı var ve hedeynahun necdeyn. İki de yol gösterdik. Helal yol, haram yol. Nefsinizi helal yerden eğer giderirseniz nefsi isteklerinizi, bu yemekten tutunuz cinselliğe kadar ne olursa olsun, adı Allah'ın vermiş olduğu duygular bunlar tabii ki netice itibariyle. Bu duygular olmazsa hayat olmaz, evlilik olmaz, çocuklar doğmaz filan falan. Düzeni Rabb böyle sağlıyor. Efendimiz, Yüce Rabbimiz böyle sağlıyor. Onun için nefsimin şerrini, nefsimi kötü yerde harcamaktan daha doğrusu şerrinden sana sığınırım ya Rabbi. Auzu bike, yani sana sığınırım, istiazede bulunurum diye ifade edeyim. Duayı yeni baştan bir daha, bir daha alalım duamızı. Güzel bir dua, kısa bir dua. Bugün kısa bir dua seçtik ki rahat paylaşabilirsiniz siz de en azından. Allah'ım kulağımın şerrinden sana sığınırım. Allah'ım gözümün şerrinden, yani bunlarla, bu organlarla günah işlemekten sana sığınırım anlamında. Gözümün şerrinden sana sığınırım. Allah'ım dilimin şerrinden, yanlış ve yalan şeyler söylemekten, yalan şahitlikten, yeminden, yalan yere yeminden, başkasının aleyhinde konuşmaktan, dedikodu yapmaktan, kibirden, enaniyetten, laf gezdirmekten, söz gezdirmekten, yalan haber üretmekten gibi her şey bunun içine girer yani. Gözümün şerrinden, kalbimin şerrinden, nefsimin şerrinden, kulağımın şerrinden sana sığınırım diye, kalbimin şerrinden sana sığınırım diye efendim duamızı yapmış olduk. Rabbim bu duamızı da efendim kabul eylesin inşallah.